Evet.
Ne oldu dede? İyi görünmüyorsun.
Evet oğlum, dün geceden beri ateşim var.
Dede o zaman neden bana söylemedin?
Oğlum anlatmak neye yarar? Dün gece ilaç aldım.
Dede sana defalarca söyledim. Kendine dikkat etmen gerektiğini. Şimdi kendine bak.
İkiniz de benimle ilgilenmek için buradasınız. Bugün bir şey yap. Ofisime git.
Senin ofisin.
Evet. Odamda bazı dava dosyaları var. Git onları çalış. Oğlum ben kendim giderdim. Ama gücüm yok.
Büyük baba. Sen ne diyorsun? Çok yetenekli olmadığımı biliyorum. Ama o kadar da beceriksiz değilim.
Oğlum eğer benim açımdan bakarsan o zaman bileceksin. Ne kadar yeteneklisin. Aciz olduğunu söyleme. Ve buna inanıyorum. Bir gün büyük bir avukat olacağına. Sana güveniyorum.
Bu senin güvenin. Bu beni bazen zayıf yapıyor.
Zayıf değilsin. Hayatımdaki tek dileğim bu. Seni kariyerinde ilerleyen başarılı bir avukat olarak gördüğümü. Bu dünyayı huzur içinde terk edebilmem için.
Dede ne diyorsun? Ve bizim için senden başka kim var? Bir daha asla böyle bir şey söylemeyeceğine söz ver. Büyük baba. Bunu söylediğini asla duymamalıyım.
Tamam, bir daha söylemem. Yapmayacağım, şimdi git.
Tamam dede, ben işe gidiyorum. Ve Kadim'e yataktan kalkmayacağını söyleyeceğim. Burada kalacağına söz ver.
Söz.
Emin misin?
Evet. Tamam o zaman. Odaya gitmen gerekecek, neden gitmiyorsun?
Hüsna. Nereye gidiyorsun?
Sadece bir iş görüşmem var.
Vay. Bu çok iyi. İyi şanslar dilerim.
Teşekkürler. Teyzenle konuştun mu?
Evet. Onunla konuştum ama bana hiçbir şey söylemedi.
Daha sonra.
Bilmiyorum. Endişeli görünüyordu ve kaybolmuş görünüyordu.
Onunla konuşmalı mıyım?
Hayır hayır. Onunla konuşma. Seni sebepsiz yere azarlayacak ve buna müsamaha göstermeyeceğim.
Buna alıştım. Söylediği hiçbir şey için kötü hissetmiyorum.
Biliyorum ki. Ama yine de ona hiçbir şey söylememeni istiyorum.
Ama bunun için endişelendiğini göremiyorum.
Bırak onu. Sen söyle bana, bir şey yedin mi?
Hayır, zaten geç kalıyorum. Lütfen gitmeliyim.
Hayır hayır gitmelisin. Gel buraya otur, ben sana kahvaltı yapayım. Tamam, gel buraya otur. Kızartma yiyecek misin?
Merhaba.
O gitti. Sağ. Umurumda değil, iyi ki gitmiş. Beni kovalamayacak. Otobüs ne zaman gelecek?
Ne oldu?
Aslında araba çalışmıyor. Adetidir, sıcakta ayakta kimseyi görmez. Eğer içinde oturacaksan, o zaman başlayacak.
Gerçekten. Arabanın çok iyi bir kalbi var. Sıcak havalarda ayakta duran başka insanlar da var. Onları da oturt.
Hayır hayır, o kadar iyi kalpli değil. Peki bunu biliyorsun. Seni gideceğin yere bırakmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim, kimsenin yardımına ihtiyacım yok.
Hayır hayır, sana yardım etmiyorum. Seni destekliyorum. Bu arada beklediğin otobüs yarım saatten önce gelmez.
O zaman çok geç kalacağım. Röportaj için.
Hadi gidelim o zaman.
Gelmek.
Seni bilmiyorum. Ama gideceğim yeri açıkça görebiliyorum.
Ne düşünüyorsun? Geç kalıyorum, acele et.
Ali sana ne oldu? Her zaman kaybolmuş görünüyorsun. Eski Ali nerede? Hüsna senin için her şey miydi? Senin için hiçbir şey ifade etmiyorum. Ben de senin için her şeyi bırakmıştım. Hiç değerim yok mu?
Husna ile yarışmayı bırak. O hayatımızdan gitti.
O. Hüsna değil mi? Ama yanında kim var?
Bir bakayım.
Ali ne oldu? Delirdin mi? Göremiyor musun? Birlikte çok arkadaş canlısı görünüyorlar. Bu arada o kim? Onu daha önce hiç görmedim.
Bilmiyorum.
Sen ne diyorsun? O senin karın. Şehirde tanımadığı erkeklerle tanışacaksa, itibarınıza zarar verir. O çok kurnaz. Onu bırakmadın bile. Ve hayatına başka bir adam girdi. Bu arada arabası çok güzel görünüyordu.
Bir süre sessiz kalabilir misin?
Gerçek beni susturarak değişebilirse, o zaman sessiz kalacağım. Bu arada bence artık Hüsna'dan boşanmalısın. Neyse avukata gidiyoruz. Herkese bak. Hayatında başka birini bulmuştur. Senden boşanmanı istemeden önce, onu terk etmelisin.
Tamana sessiz ol yoksa seni arabadan çıkaracağım.
Neden arabadan ineceğim? O yanlış şeyler yapacak ve sen bana kızacaksın. Sırf seni sevdiğim için. Ali. Hüsna'yı bırakmakla senin derdin ne? O senin hayatından gitti. Hala onu düşünmen aptallık.
Bu adrese gitmeliyiz.
Yani iş mi buluyorsun?
Dedektif ya da avukat olmalıydın.
Nereden biliyorsunuz?
Ne demek istiyorsun?
Bu benim gerçekten bir avukat olduğum anlamına geliyor.
Gerçekten. Sen birine benzemiyorsun.
Sadece bunu söyledin. Bu arada dedem bu şehrin çok ünlü bir avukatıdır. Avukat Sultan Haydar duymuşsunuzdur.
Onu herkes bilir. Ama kendinden bahset. Sen ne yaptın?
Özel bir şey yok, aslında belki de hiçbir şey. Ama büyük babam benden daha fazlasını istiyor. Onun gibi büyük bir avukat olacağımı ve onu gururlandıracağımı.
O zaman neden bu isteğim hala gerçekleşmedi? Tartışmakta çok iyi olmana rağmen.
Benimle alay ediyorsun.
Hiç de bile.
Sadece hiç bulamadım. Her durumda, hangisinde? Tüm kalbimi ve ruhumu koyabilirim.
Tamam, kalp ve ruh. Düşündüğüm kadarıyla. İyi bir avukat olmak için akla ihtiyacın var. Kalp değil.
Hayır hayır. Farklı bir ideolojim var. Hayatta olan insanlar başka türlü çalışmak için kalplerini kullanırlar. İnsan ve makine arasında pek bir fark yoktur. İşte varış noktanız. İşte burada.
Teşekkürler.
İyi şanslar. Teşekkürler.
Anne, sorun ne?
Evet. Nedir?
Anne, dün geceden beri endişelisin. Bir şey olursa bana söylemez misin?
Anne yok. Böyle bir şey yok.
Anne, benden sakladığın bir şey var.
Sana hiçbir şey olmadığını söyledim.
Gerçekten. Hiçbir şey yoksa, bana söyleyeceksin. Dün gece nereye gittin?
Doktora gittiğimi söyledim.
Doktora. Anne, bana markete gittiğini söylemiştin.
Evet bu. Yanılmış olabilirim. Bu arada neden buradasın? Ofise gitmen gerekmiyor mu?
İyi değilsin. Ofise nasıl gidebilirim?
Sağlığıma bir şey olmadı. Lütfen ofise git.
Biliyorsunuz ki o şehrin en büyük avukatıdır. Nedir? Neden çok sessizsin? Ama Hüsna'yı düşündüğünü biliyorum. Ama o kimdi?
Evet, neye ihtiyacın var? Sen. Sen Sultan Haider misin? Hayır, ben onun torunuyum. Ne tartışmak istediğini bana söyleyebilirsin. Ben sadece onun torunu değilim, aynı zamanda bir avukatım.
Aslında dava açmak istiyorum.
Evet, elbette. Ama ikiniz de kendinizi tanıtmadınız.
Benim adım Mina ve o Ali Kazmi.
Tamana. Yanılmıyorsam filmlerde çalıştığını düşünüyorum. Evet. Tamam, söyle bana sana nasıl hizmet edebilirim?
Kocama dava açmak istiyorum. Demek istediğim, boşanmak istiyorum.
Özür dilerim, bir an kocan sandım.
Üzgünüm, aslında o benim arkadaşım.
Sadece sana yapmanı söylediğimiz şeyi yapıyorsun. Kusura bakma kusura bakma öyle demek istemedim. Tamam, sen bana tüm detayları anlat. Kocanıza bir bildirim göndereceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Evet. Şeheryar, sana bir şey sormak istiyorum.
Evet, sor.
Buraya gelirken seni arabada gördük. Bir kızla. Onu nereden tanıyorsun?
Hadi gidelim.
Evet ama onunla konuşmama izin ver.
Konuşabilirsin, ben gidiyorum.
Ali, bir saniye, özür dilerim.
Garip insanlar. Bir araya geliyorlar. Ama birlikte dönmek istemiyorlar.
Anne. Neden benden bir şeyler sakladığını düşünüyorum.
Hadi anne, kesinlikle iyiyim. Düşündüğün gibi bir şey yok. Lütfen ofise git.
Tamam, sen öyle dersen kabul ederim. Anne, bazı kıyafetleri yıkamam gerektiğini düşünüyordum. Şimdi hava değişiyor. Kışlık kıyafetlerimi çıkarmalıyım diye düşünüyordum.
Evet, git öyle yap.
Tamam, senin kıyafetlerini de yıkayacağım.
Hayır. Çamaşırlarımı yıkamama gerek yok. Kıyafetlerimi yıkadım.
Çamaşırlarını yıkadın. Ama neden?
O. Neden yıkandım ne demek? Bak, ofise gidiyorsun, yapacak çok işin var. Evde. Yapacak bir şeyim yok. Bu yüzden çamaşırları yıkadım. Bunda garip bir şey yok. Neden bu kadar şüpheci davranıyorsun? Böyle bir şey yok. Bu yeterli.
Ali ne yaparsın? Ne düşünürdü?
Onunla mı ilgileniyorsun?
Ali, neden bu kadar sinirlisin? Ben ne yaptım?
Neden ona Hüsna'yı sorma gereği duydun?
Ne olmuş? Hüsna için çok endişeleniyorsun. Bu yüzden erkek arkadaşına sormam gerektiğini düşündüm.
İşte bu tamana, yeterince duydum. Kapa çeneni.
Ali'ye ne dedim? Bana hep kızgınsın. Ama o Hüsna, ona asla soramazsın. Şehirde ne işi vardı?
Tamana ben bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Neden? Neden bunun hakkında konuşamıyorsun? Ali, şimdi kendi gözlerinle gördün. Hüsna seni unutmuş. Hayatında yeni biri var. Bu yüzden seni umursamıyor bile. Sonuçta sen onun kocasısın, yabancı değil. Ama hayır. Her zaman sadece bana kızgınsın. Bu arada, bu adam gerçekten zengin görünüyor. Hüsna çok zeki. Bir yandan seni tuzağa düşürdü. Bir yandan da bu avukatı tuzağa düşürdü. Bu harika.
Hüsna'nın onunla bir ilişkisi olmaması da mümkündür.
Hüsna'ya çok güveniyorsun. Bir dakikalığına kabul edelim ikisinin arasında hiçbir şey yok. O zaman Hüsna arabasında ne yapıyordu? Söyle bana. Kendini kandırmayı bırak Ali. Lütfen.
Söyle bana. Sevgilin işi aldı mı?
Hayır anne. Aslında nitelikleri yetersiz. Ama o alacak.
Evet, çünkü iş ağaçtaki meyve gibi değil. Sadece koparıp alabileceğini.
Anne.
Garip ve herkes senin kadar değerli değil. Harika niteliklerin var. Herkes buna muktedir değil.
Hüsna anne de benim sahip olduğum kaynaklara sahip değildi.
Annenin söylediği her şeyi reddetmeyi görevin olarak görüyorsun. Sa?
Hüsna anne şimdiden çok endişeli. Hala onu incitmeye devam ediyorsun. Lütfen onun yanında böyle şeyler söyleme.
Bizim için mi endişeleniyor? Aslında endişelenmeliyiz. Bu harika. O fayda alıyor. O burada rahat oturuyor. O yemek için yiyecek alıyor. Neden endişelenecek ve neden bir işe ihtiyacı var? Sana söylüyorum anne, bu onun draması. O iş yapmak istemiyor.
Ne zaman anlarsın bilmiyorum.
Anne dur. Geliyorum. Kim o? Polis. Buradasınız.
Nahid'in evi mi?
Evet ama. Ne istiyorsun?
O nerede?
O burada ama. Neden buradasın?
Eni polisin burada ne işi var?
O kim?
O benim yengem. Ama bize neden buraya geldiğini söyler misin? Ne istiyorsun?
Bayan Nahid'i ara.
Neden onunla tanışma ihtiyacı duyuyorsun?
Böyle anlaşamazlar. Evi arayın, suçlu kaçabilir.
Adli. Sen ne diyorsun? Burada suçlu yok, bir yanlış anlaşılma var.
Hayır, yanlış anlaşılma yok. Burası Nahid Hanım'ın evi, onu arıyoruz.
Ama annem ne yaptı?
O öldürdü.
Sen ne diyorsun? Mümkün değil, yanlış anlamışsın.
Yanlış anlaşılma yok, onu ara. Aramaya git.
Bir saniye, bir saniye, burada dur. Birinin evine giremezsin.
Hanımefendi, izninize ihtiyacımız yok. Suçlulardan izin almaya başlasaydık, o zaman çalışamayız.
Annem bir suçlu değil. Kapat bu saçmalığı.
Davranmak.
Sen de uslu durmalısın. Bize arama emrini göster.
Sana göstereceğiz ama önce suçluyu bulalım.
Anne, annemi bırak. Anne.
Hanımefendi, ona açıklayın. Yoksa suçluya yardım ettiği için onu da hapse atmamız gerekir.
Neden ona tekrar tekrar suçlu diyorsun? Teyzem ne yaptı?
O öldürdü.
Anne. Ne diyor, gerçek bu değil.
Anne, anne. Kimin cinayeti?
Vicky adında bir çocuk.